Çöp şiş şeklinde karides yapıyor. Alevli malevli bir şeyler yaptı, şekilli bir şeyler yaptı. Şimdi bunu götüreceğiz. Ulan bunu fena kaçırdık. Böyle bir de kırçıllı kırçıllı. Oo, küçük küçük yengeçler. Şimdi şunu şu ayaklarından <laughs> başlayacağız. Oo, bu da güzel bir şeye benziyor ha. Şimdi bunu yiyeceğiz. Erik var, üzüm var. Oh, oh şöyle çevir. Adamlar topuk yapıyor. Yene de bilir yani. Ablam burada şekilli bir iş yapıyor. Oo, bu da var ya bayağı. Thank you so much. Dünyanın en tatsız tuzsuz anlamsız şeyi bana göre ama sana abi böyle değişik bir şey yani. Büyük büyük daha güzelmiş yalnız. Abim ince ince çalışıyor baksana. Oh, at abicim at.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar.
Efendim herkese merhabalar. Ben İlkay Zaman, yeni bir videoyla karşınızdayım. Sokak lezzetlerini sevenler için cennet gerçekten. Seul'de Myeongdong'a geldik. Burası gece de çok hareketli. Ben gündüz çekmek istedim. Çünkü gündüz gece hiç fark etmiyor. Boydan boya uzun bir sokak ve sokak tamamen yemekçilerle dolu. Hatta arkadaki böyle büyük markaları, mağazaları falan da göremiyorsunuz. Şimdi beraber gezeceğiz. Güzelce karnımızı doyuracağız. Değişik değişik şeyler yiyeceğiz. Yani ıstakozdan yengeçe, ne bileyim işte tavuktan dönere her şey satılıyor. Farklı farklı yöresel yemekler de var tabii ki, onları da deneyeceğiz. Buyurun efendim, videomuz başlasın. Videoya geçmeden önce eller beğen butonuna mutlaka gitsin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim efendim. Ya şimdi öyle de bir yer ki insanın gözü dönüyor gerçekten. Ne yiyeceğini bilmiyorsun <laughs> yani. Myeongdong buranın en kalabalık caddesi. Gerçekten en kalabalık caddesi. Bu abimiz çok güzel böyle çöp şiş şeklinde karides yapıyor. Şundan bir tane aperatif atalım be, değil mi? Hemen hemen hiç kimse dükkanlar da dahil olmak üzere dolar ya da euro kabul etmiyor. Won veriyorsunuz. Şu bir şiş karides 10.000 won, yani 7 dolar. Hop, köy sandığına gitti. Oh, yağını da sürdü üstüne. Oh, onlara bir de kesik attı içleri de pişsin diye. Mis. Vallahi çok da güzel bir şeye benziyor. Limon da sıktı. Yavrum benim. Ver tuzu da. O tuzu da verdi şimdi üstüne. Vay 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 vay. Is it spicy sauce?
No, no, no.
No?
Barbecue.
Okay. Barbecue sauce. Okay. Şimdi biraz da üzerine mühürleyecek böyle şeyle, pürmüzle. Ama pürmüz çalışmıyor. Oğlum gaz mı koymadın pürmüze, Allah canını almasın. Hastasıyım bunların ya. Bir de midye de satıyormuş abimiz. Gördüğünüz gibi. Bunların midyesi biraz bizden farklı oluyor tabii. Alevli malevli bir şeyler yaptı. Şekilli bir şeyler yaptı bize ha. Altını üstünü alevledi şöyle. Oh. Buyurun 10.000 won, 10.000 won, 10.000 won. Buyurun. <laughs> Oğlum o çalışmayacak galiba ya. Şu 10.000 won'u verdim gitti, ona bir gaz doldur. Barbekü sosunu da sürdü üzerine. Ya bu barbekü sosunu da ben çok sevmem ama yine de fena olmayabilir yani. Bakalım deneyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Şöyle bir şey yaptı. Gayet de güzel oldu. Şimdi bunları çıtır çıtır yiyeceğiz abi. Şöyle bir yere sotelendim şunu yiyeyim diye.
Oha, çok güzel olmuş. Yalnız orada kuyrukları var. Ben kuyruğunu da yedim bu arada. Tamam. Harbiden çok güzel olmuş. Karides çok severim. Bu arada baktığın zaman 10 tane karides için 10.000 won pahalı mı? Pahalı. Yani 7 dolar. Burası Myeongdong abi. Herkes turist. Yerlisi çok az buraya geliyor yani. Fena fiyat değil diyebiliriz. Ama çok güzelmiş. Hakikaten çok beğendim. Vallahi hiçbir şey bırakmadım. Bir daha olsa yerim ama daha yenecek çok şey var. O yüzden öteki taraflara gideceğiz şimdi. Bakalım buralarda neler var görelim. Ben burada var ya danalar gibi yiye yiye gezerim ya. Ben sana söyleyeyim. Sokağın başından 100 kilo giren sokağın sonunda 120 kilo çıkar abi burada. Hakikaten çıkar. Bu sosisli ve de peynirliymiş. Bu sadece sosisliymiş. Bu sosis patates peynir. Bunların sosisleri ağırlıklı. Yani %95'i domuz oluyor. O yüzden böyle çok bir şey yok. Yenilesi bir durumu yok. Ama bu sadece peynir gördüğünüz gibi. Şimdi bunu götüreceğiz. Güzel. Allah beğendim. Hey. Sadece peynir olması da güzel olmuş ya. Bunun benzerini Amerika'da yapıyorlar. Aynı mantık. Ama ne bu kadar kalın ne de bu kadar içinde peynir var. Adam hakkını vermiş. 4000 won da ne kadar? 2.8 dolar. Deyin ki 3 dolar yani. Gayet güzel bence. Bunu da bir gömelim. Bir sonraki şeye geçelim. Abi bir sonraki diyorum ama. Bakar mısın? Hepsi yan yana. Aralarında bir metre ya var ya yok yani. Böyle yan yana gidersem gerçekten zorlanacağım burada yemek yemekten. Ama güzel. Ulan bunu fena kaçırdık. Karidesi bu da kızartarak yapıyor. Çok da güzel yapıyor ha. Baksana oraya yavru gibi dizmiş onları. Biz karidesi böyle sadece şeyde yedik, tavada yedik. Ama bu daha bir güzel yapıyor. Bunu dönüşte mi yesem ne yapsam acaba ya? Çok güzelmiş gerçekten. Fried coconut shrimp diye geçiyormuş bunlar. 10.000 wonmuş bu da yine. Güzel de. Baksana abi çok güzel değil mi ya? Bence harika. Böyle bir de kırçıllı kırçıllı. Oo, ben bundan kesin yiyeceğim ya. Bak bu abimler de tavuk yapıyorlar. Tatlı ekşi soslu tavuk. Şöyle gördüğünüz gibi. Ya bundan da bir tane yiyelim ya. Günahtır şimdi. Normalde tavuk sevmem ama günün sonunda buraya geldik, tadına bakalım. Fena da olmayabilir. Abi oradan yapıyor yapıyor, içine atıyor. Abicim bu da normalde 8000'miş. Ama ben az istiyorum dedim. Çünkü yiyeceğim çok şey var. O yüzden that's enough. That's fine. Thank you. Ben az istiyorum dedim. 5000 won verdim. Bana azından veriyor şimdi. Onda bir tadına bakalım. Thank you. Şöyle gördüğünüz gibi. Lan 5 parçada küçücük şey 5000 won. Fena da para değil yani baktığın zaman. I can get a little bit spicy. Biraz böyle acılı şey alalım dedim, sos alalım dedim de. Aslında şeyi sevmem. Tavuk hiç sevmem, nefret ederim ama bu tatlı ekşi tavuk güzel olabiliyor. Bir de burada yaptıkları için yiyorum. Yoksa valla tavuk ha, fena değil ama güzel yapmış. Bunlar biraz da turistik bence. Çünkü kendi lokalleri daha böyle ağır soslu farklı şeyler yiyorlar. Öyle çok böyle bunlar biraz daha böyle turistik iş yapıyor gibi geldi bana ama Günün sonunda güzel yapmış ama. Acı sosu daha da güzel oldu ya. Bu ablam bizim hiç sevmeyeceğimiz, yemeyeceğimiz şeyler yapıyor. Çünkü bunların hepsi domuz. Bunlar çok seviyorlar. Yani doğduklarından itibaren ete domuzla başlıyorlar. Anam. Hi, how are you? Ha, baby crab.
Yeah, baby crabs, crispy like chicken.
Bebek yengeç. Yiyek mi lan şundan? Vallahi bir götürelim. Fried mini crab diyor. Fried shrimp diyor. Half and half diyor. Yani biraz shrimp biraz da crab koyabilirim diyor ama hiç gerek yok abi. Biz şundan yiyelim ya. Çok güzelmiş küçük küçük yengeçler. Yiyin bakayım nasılmış.
Yeah, oil.
Okay. Okay.
Dangerous.
Bak abicim, burada minik yengeçler böyle yağın içinde kızarıyor. Kaç dereceymiş? 200 derecede yağın içinde şıkır şıkır oluyorlar. Ondan sonra şu hale geliyorlar. Birazdan da ben onu bütün ayaklarıyla beraber götüreceğim. Çıtır çıtır patlıyor. Çocuk da diyor ki biraz tehlikeli diyor. Aslanım, bizim yemeklerin %50'si yağın içinde oluyor. Biz bu işin içinden geliyoruz. Vallahi güzele benziyor ya. Dur şundan bir yarım porsiyon yiyeyim. Çünkü çok şey var yiyeceğimiz. Sicili'den yapıyor abi şimdi o dediği şeyden. Acı değilmiş zaten bu. Sosladı onları şimdi. Küçük küçük koyacak, biz de onları yiyeceğiz. Ey Allah'ım yarabbim ya. Lan bunu yemeyi nereden akıl ettiniz oğlum siz? Günah lan. Şuna baksana, küçücük küçücük. Ne varsa döksün işte abi. Onların şeklinde yiyelim ya. Okay, thank you. Yeah, enough. Thank you. Minik minik yengeç kardeşler. Şimdi şunu şu ayaklarından <laughs> başlayacağız. Yiyeceğiz. Very nice. Okay, yummy yummy. Sen satıyorsun tabii. Sana yummy. Yiyene yummy mi bakalım göreceğiz. Hakikat güzelmiş lan. Dayı sen bundan bana 1,5 porsiyon daha sar. Hakikaten güzelmiş bu arada. Ayakları falan böyle bir ilk önce bir insan şey geliyor, garip geliyor ama yok, güzel. Çıtır çıtır gidiyor bu arada.
With beer better. With beer.
With a beer? Do you have a beer? <laughs> Do you have a beer? No. <laughs> Ha, okay.
No, 7-Eleven.
Birayla çok iyi gidiyor diyor da biram var mı diyorum. Yok, 7-Eleven'da var diyor. O kadarını biz de biliyoruz. Şu en çok ayaklı olanı seçeyim de. Hah. Yaşar gel bakayım Yaşar. Şunun adını Yaşar koydum. Küçük küçük yengeçler. Mini yengeçler. Dediği gibi birayla da çok güzel gider. No, this is my first time.
Are you first?
First time. Daha önce hiç böyle bir şey yaptım diyor. Nerede yapayım lan bunu? Abi. Mini crab onlar ne lan? Tam mini crab'ı anlatıyordum. Şimdi adam orada sübye mi yapıyor? Vallahi kalamar. Kalamarlar da şöyle koca koca bak. Kalamarlara bak abi. Onlar insanlıktan çıkmış lan, bunlar nasıl yenir oğlum? Baksana abi kalamarlara. Adam burada unluyor onları, kızartacak sonra. Şuraya bak, eşek kadar bir de hepsi. Kalamarlar daha hazır değilmiş maalesef. O yüzden onları yiyemiyoruz. Ha bak bunlar da güzel. Bu neymiş abi? Bunu hiç bilmiyorum.
Pumpkin porridge. Ha, hiç benlik bir şey değil ya. Oo, bu da güzel bir şeye benziyor ha. Yağı da fena değil yani, hani biraz eskimiş. O kadar, başka da bir şey yok. İçinde şeker varmış, tarçın varmış, yer fıstığı varmış ve de ayçiçek varmış içinde. Tohumu. Evet. Çekirdek, ayçiçek. Çekirdek. Güzelmiş, ondan yiyebiliriz bak. Thank you. Evet efendim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yiyeceğiz. Çok tatlı bir şey. Pek benlik bir şey değil ama.
Benlik bir şey o.
Bu kesinlikle ağır senlik bir şey. Hiç benlik bir şey değil. Ama kızartması falan güzel, fena değil. Tatlı seven birisi için bence harika bir şey. Çünkü hem kızartma var hem de içinde bir sürü tatlı şey var. Güzel de bir kombinasyon olmuş ama ben bunu yersem başka hiçbir şey yiyemem. Zaten bunu da yiyemem. Çünkü aşırı tatlı. İşi ehline bırakıyoruz. Hemen.
Donut gibi.
Evet, donut gibi. Afiyet olsun.
Çok güzel.
Oh, abimiz de burada nar suyu yapıyor. Oh, nar suyuna da bayılırım ha. Öyle poşete mi koyacaksın abi onu? Aa, enteresanmış. Sonra ne yapacak bakalım? Yalnız senin o küreğin çok büyük babacım be. O kürekle çok zor yani. Thank you. How much? Dayı sen biraz abartmışsın ya. 7000'e bu olur mu ya? Valla şu ana kadar burada aldığım en pahalı ve de en saçma şey oldu gerçekten. Dayının da suratsızlığı dillere destan, öyle söyleyeyim yani. Hakikaten dillere destan. Dayıcım inşallah tazedir. Yoksa her an haram edebilirim. 7000 ya az mı? 5 dolar. Bir şey söyleyeyim mi? 5 para etmez. Hiç güzel değil. Aldığım en kötü, en çirkin şey oldu. Şimdi eve götüreceğim bunu, atacağım çöpe. Abi ya olmazsa olmaz ya. Her yerde var ya. Döner var arkadaş ya. Hem et döner var hem tavuk döner var. Yani Myeongdong'un göbeğinde böyle bir şey var. Hiç merak etmiyorum. Tabii ki yemeyeceğim. Yani döner memleketiyiz biz baktığında ama burada böyle bir şey de var. Ne kadarmış fiyatı da söyleyeyim. Tavuk 10 binmiş, kuzu 12 binmiş, karışık 15 binmiş. Şurada çok güzel meyveli bir şey yapıyorlar. Bak şurada. Şu meyvelerden bir tane yesem diyeceğim ama acaba ha güzel bak şey yapıyorlar. Meyve suyu yapıyorlar. Karpuz var. Erik mi üzüm mü lan o? O nasıl bir üzüm ya? Koskocaman bir üzüm. Baksana üzüme. Ananas var. Portakal var. Ondan sonra bayağı güzel. İstediğimiz gibi karıştırabiliyor muyuz bakalım? Dedim ki bu üzüm mü dedim. Evet de zaten ben sormadan söyledi kız. Bayağı büyük. Karıştıramazsınız. Sadece burası dedi. Peki şimdi ablam seçtiğimizi şöyle koydu gördüğünüz gibi. Onu güzelce bize meyve suyu yapacak. Oh.
Tezgahı da güzel kurmuş ha. Baksana 4 tane birden. Bir de orada 5. Gayet güzel. Evet, şimdi güzel de bir şey oldu ha. Thank you. Şuradan da bir tane pipetimizi alalım efendim. Şöyle. Baksana şıkır şıkır. Thank you. Bak sana güveniyorum, saymıyorum. Cebime attım direkt. Bir tadına bakalım şimdi nasılmış. Bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü bir karışım, hiçbir şeye benzememiş. Kız güzel yaptı ama karışım kötü. Hiçbir şeye benzemiyor gerçekten yani. Aldım öyle yiyorum işte, Allah bereket versin. Şurada şöyle bir şeyler var. Abi bunlar da aslında meyvelerin üzerine şeker kaplıyorlar. Onu satıyorlar. Gayet de güzel. Baksana. Ya buradaki üzümler ne kadar büyük. Çileğin arkasındaki üzüm abi bak. Şu üzüm. Erikten daha büyük üzüm. Bunlar nasıl üzüm arkadaş ya? Bak bu arkadaş da peynir eritiyor abi. Güzel de bir şeye benziyor ha. Şundan bir deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş. Ne yapıyorsun? Kesiyor mu? Tıraş mı ediyorsun kenarlarını? Ha bak peyniri attı. Gördüğün gibi. Şimdi onları kızartacak bir güzelce. Güzel de bir şeye benziyor. 5000'miş abi. Ya güzel de kokuyor ya. Biraz böyle şey gibi koktu bana. O yüzden hoşuma gitti. Kıbrıs'ın peyniri neydi? Unuttum şimdi. Abi video çekerken de her şeyi unutuyorum ya. Gerçekten. Ama güzel bir şey olacak. Peynir ya. Her türlüsünü yerim abi. Her türlüsünü. Hastasıyım. Bak bu kızarmış hali. Şunlar şöyle. Oh mis. Bunlar tabii sergilemek için bunları vermiyor. Şimdi onları çevirecek. Altlarından böyle kızarmış kahverengi kahverengi çıkacak. Abo! Oğlum sende simetri hastalığın var. Niye onların kenarlarını aldın sen ya? Oh şöyle çevir. Karpuz suyunu da şuraya çaktırmadan bıraktım. Yalnız bir şey fark ettim. <laughs> Sokağın başından sonuna kadar 150 bin wonluk oluyorsunuz abi. Bakar mısın yani? Onu al, bunu al, onu koy, bunu tut. Hakikaten oluyorsun. Ama şu ana kadar yediğim en kötü şey, daha doğrusu içtiğim en kötüsü nar suyuydu. Onun dışında yediklerimin hepsi gayet güzeldi. Şu peyniri çok merak ediyorum. Peyniri mutlaka şimdi götüreceğim. Abi peynir sevenler şu anda beni anlıyordur ya. Pamuk gibi, tuzu tam yerinde. Ama bu biraz daha böyle sakız gibi peynir aradaki. Ne olduğu belli değil ama güzel bir şey. Hatta biraz daha tuzlu olabilirmiş. Ama yine de harika. Aklımda hala Kıbrıs peyniri var. Adı bir türlü aklıma gelmedi. Anam şurada bir şeyler yapıyor. Ondan mutlaka yemeyeyim. Neymiş? Egg bread. Yumurtalı ekmek. Götüreceğiz mecbur. Harika abi ben. Vallahi harika. Şuna da hastayım ya. Hakikaten bunu sürekli yapıyor. Bu kalıpları çok kullanıyorlar. Çok da güzel şeyler yapıyorlar. Ama şu anda daha fazla tatlı bir şey yemem mümkün değil yani. Tamamen acılı Tuzlu ekşi yemeyi planlıyorum. Abi şundan bir tane yiyeyim ya. Yumurtalı ekmek baktığın zaman yani çok da özel bir şey değil ama yene de bilir yani. He. Olabilir yani, neden olmasın? <laughs> Kendimi şey yapmaya çalışıyorum. Dur bakayım başka bir şey varsa böyle ilgimi çekecek gelip bundan yerim. Ya sokak bitecek gibi değil. Hakikaten bitecek gibi değil. <laughs> Lan böyle polis istasyonu mu olur? Allah'ını seversen. Bakar mısın polis istasyonu? Ya tam minnoş bir polis istasyonu değil mi ya burası? Baksana orada havai fişekler falan. Arabalar falan tam böyle tam şey polis tarzı ya. Polis polis arabalar. Bu da aynı şekilde tamam ama <laughs> bunlar bir değişik olmuş yani gerçekten. Abi dünyanın neresine gidersen git dümen aynı. Kilise korosu. Bağıra çağıra, türkü söyleyerek, ona ona yaparak para topluyorlar. Hiç bittiğinde değişmiyor arkadaş bu mevzu ya. Abi burası da 30 yıllık eski geleneksel fish cake'çiymiş. Böyle gördüğünüz gibi balık keki yapıyorlar. Enteresan değişik değişik şeyler. O spicy bir değil diyor. Hadi bakalım ablacığım yap sen bir tane acılıdan. Oo. Götür. Abi hiç denememiştim. Bir tane deneyeceğim artık yani. Balık kekiymiş. Thank you. 5000 verdik, 1000 aldık. Oo, bu da var ya bayağı. Thank you so much. Thank you. Bu da var ya bayağı acı kokuyor ya. Acı acı kokuyor. Deneyelim bakalım.
여러분 함께 하시는데 무슨 근심 염려가 있을 수가 있겠습니까?
Güzel. Ne balığı olduğunu bilmiyorum. Kadına sordum ne balığı dedi. Hepsi dedi balık dedi. İyi dedim abla, hepsinden ver o zaman. Of, acısı da acı yalnız ha.
그 문제에 잡혀서 괴로워하겠습니까?
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Börek gibi gidiyor ha. Hem yumuşak
소유한 자가 예수님
hem de böyle şey değil, çıtır değil. Yumuşak ama güzel. Şu nasıl bir şeymiş ya? Dur şuna bakayım.
주님께서 세상을
Lan yoksa zarganayı mı sardınız? Bu nasıl bir balık ya? Bakalım.
얻을 수 없는, 살 수도 없는 그 평안을 선물로 받아 누리고 사는데, 그리고 내가 오늘 당장 예수 믿고 구원받은 하나님의 자녀들에게는
Güzel. Hakikaten güzel. Dayıcım 2 dakika sus, tamam sana para vereceğiz ya. Tamam. O iş oldu.
천국을 선물로 주셨는데 여러분,
Yalnız hakikaten yediğim her şey güzeldi burada ya.
죽음을 두려워하겠습니다.
Yer misiniz, yemez misiniz? Bilmiyorum tabii ama
내 영혼이 구원을 얻었기
hakikaten yediğim her şey güzeldi. Nerede yapılıyor, nasıl yapılıyor?
찬양하며 여러분 주님의
Sokak lezzeti denerken umurunuzda olmayacak abi. Eğer ay bunlar nerede yapıyorlar, nasıl yapıyor dersen sokakta yemek yiyemezsin.
예수님을 안 믿을 수가 있겠습니까? 그 주님을 찬양하지 않을 수가 있겠습니까?
Öyle böyle dedik. Yalnız var ya, şu anda
그 주님을 어찌 높이지 않겠습니까? 세상에
su aktı. Öyle acı ki.
세상 영광에 세상 유혹에 마음 뺏기며 살겠습니까?
Oh. Ülkenin büyük çoğunluğu dinsiz bu arada.
왜 여러분들은 예수를 믿는데 그렇게 주눅들어하고 주님의 사랑을 의심하고 하나님을 대적하고 하나님이 계신 이 모든 만물을 보고 느끼고 먹고 마시며 호흡하며 숨을 쉬면서 지금까지 살아왔으면서 여러분을 지금 이 땅에 보내신 분이 누구이십니까?
Kalanların da yine büyük çoğunluğu Hristiyan. Farklı farklı mezhepler falan da var içlerinde ama şu anda ne anlattığını bilmiyorum. Kravatlı bir abi orada ciddi ciddi bir şey anlatıyor. Şöyle oldu, böyle oldu diye. Ben de öyle bir yandım ki ne dediğimi bilmiyorum şu anda.
여러분들은 어떻게 육신의 부모밖에 모릅니까?
Ama bir yandan da yemeğe devam ediyorum.
육신의 부모는 여러분을 낳아준 것.
Abi şimdi tabii pazar da kendini tekrarlamaya başladı. Yine yumurtalı ekmek. Farklı farklı şeyler de var. Yalnız kalabalık hiç bitmiyor. Giderek de artıyor bu arada. Hakikaten giderek artıyor yani. Şu ne yapıyormuş? Ha dayıcım ondan biz yedik. Kestane yapıyor abi. Nereden buldun oğlum kestane yapıyorsun sen? Deli misin ya? Allah Allah, kestane yapıyorlar. Hiç de sevmem. Nefret bile ederim hatta yani. Dünyanın en tatsız tuzsuz anlamsız şeyi bana göre ama çok seveni var. Abi şu olaya hastayım. Şöyle kalıpları var. Hep görüyorsunuzdur belki de. Ben çok görüyordum. Bunun içine böyle direkt döküyor. Şöyle pankekler çıkartıyor. Ama tatlı işte. O yüzden ben çok benlik bir şey değil. Ama olay çok güzel bir olay. <laughs> Ver oğlum bir tane yumurtalı ekmek ya. Abi o kadar çok görüyorum ki yani. Hakikaten artık yiyeceğim yani. Çünkü abi yani biz de yumurtalı ekmek yapıyoruz. Türklerde de var, biz de biliyorsunuz. Ama bunlar böyle yumurtayı tenkeye baksana abi, böyle değişik bir şey yani. Anlamlı mı dersen çok anlamlı da bir şey değil. Yumurtalı ekmek sabah kahvaltıda gider. Başka türlü gitmez ama bunların yumurtayla ciddi bir aşkı var yani gerçekten. Yumurtanın sarısının da küçüklüğü bu arada. Bak olmamışları da bunlar abi. Bunları böyle atıyorlar, tıkır tıkır pişiriyorlar. Deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş. Ekmek pankek gibi. Çok bir şeye benzemiyor açıkçası. Ya yumurta ve pankek. Yani öyle ahım şahım bir şey değil. Sarısından değil de bir işe yarasın. Bizim ekmekler gibi değil. Tatlı bir ekmek üstüne yumurta. Merakımdan aldım gerçekten. Buralarda da böyle mevzu çok değişmiyor. Aynı şeyler. Evet. Kalamar yapıyorlar burada da. Şöyle gördüğünüz gibi. Koca koca kalamarlar. Büyük büyük daha güzelmiş yalnız ama bu çok sert olur ha. Bunu burada nasıl yumuşatıp yapacak onu da anlamadım yani. Kot mu beğeniyor? Ha, eşofman. Eşofman da güzelmiş lan. Yeri meri de çok güzel. Vallahi iyiymiş. 10 bine de veriyorlar. Güzel. Çantalar. Onlar böyle devam ediyor. Bu şekilde böyle gidiyoruz. Çocuklar çıldırsın diye, kendilerini kaybetsinler diye de böyle bir yer yapmışlar. Anam patatesçi. Patates mi yesek lan? Dayı senin yağını hiç beğenmedim. Senden yemeyeceğim ya. Bu abimiz de limonata yapıyor besbelli. Limonları soymuş soymuş oraya atmış. Kendisi de gitmiş. Çok tatlı değil mi ya? Ana ne kadar güzel ya. Baksana şuraya. <laughs> Hepsi bunların meyve. Meyvelerden yapıyorlar ama çok tatlıymış gerçekten. Abim ince ince çalışıyor baksana ya.
Vallahi ince ince çalışıyor. Çeviriyor şimdi onları mis gibi. İçinde ahtapot varmış. Takoyaki. Enteresanmış. Abi herkes de paralarını böyle ortaya koyuyor. Burada paralar hep böyle. Para üstü hazırlamışlar lastikle mesela. Ama hep ortalıkta paraları. Oh, at abicim. Abi bir spicy çek. Bir ahtapot spicy alırım. Takır takır atıyor abi içine. İnce çalışıyor ya baksana. Gözlükçülerin tornavidaları vardır ya böyle incecik. Bak, tamir yaptıkları falan onlarla çalışıyor abi. Abi bak şuraya 10.000'e attım. 6.000'miş. 6.000 attım. Şuradan bir tane al diyor. Para üstü hazırlamışlar. Direkt bir tane alıyorsun. Thank you. Thank you.
Very hot.
Very hot. What is this? This one?
It's a dry fish.
What is it?
Dry, dry fish.
Ha, okay. Hiçbir şey anlamadım. Adamın zaten dili dönmüyor da onda ne olduğuna bakacağım şimdi. Enteresan. Dry dedi ama ne olduğunu anlamadım. Yani kuru bir şey ama şunu da sayalım abi. Tırnakçılık olmasın. 4000'miş tamam. Şunu bir yerde gömelim şimdi. Ha, okey. <laughs> Dedi ki çubuk dedi almadın dedi, unuttun dedi. Spicy spicy deyip deyip duruyorlar. Yiyoruz ama bunu bir de akşamı var yani bakalım. İçinde o kadar az ahtapot var ki böyle bir kıtırdıyor ağzınızda ve kayboluyor. Ne olduğu belli değil. Sadece ahtapot tadı geliyor o kadar yani. Bir et, met falan şöyle bacağını dolgun dolgun koyayım diye bir şey yapmamışlar tabii doğal olarak. Bir tane daha deneyeceğiz. Ho, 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 ho. Topların içi inanılmaz sıcak. Bu yediğim daha güzeldi mesela. Ama çok sıcak. Hakikaten çok sıcak. Oh, yandım ne la? Ya hem sıcak hem acı. Bu nedir arkadaş ya? Kore'ye yanmaya mı geldik biz ya? Soğuk bir şey içmem lazım ki ancak kurtarsın. Çünkü gerçekten onu yedik, bunu yedik, o acılıydı, bu acılıydı falan ama genel olarak sokak lezzetleri o ne lan? Ha, chicken'mış. Yesek mi? <laughs> Allah belamı vermesin. Pürmüzde babam, pürmüzde. Bu ne kadarmış? Buraya da parçalanalım da bir rahat edelim ya. Bu arada bu helalmiş. Ya bilmiyorum, Amerika'da mesela helal sertifikası almak çok kolay. Burada ne kadar kolay bilmiyorum. Sokak satıcısı aldığına göre zor olmasa gerek herhalde. Tavuklar şurada. Onlar bir ısıtıyor onları ha. Buharda hafif onları bir mayıştırıyor. Ondan sonra ateşe atıyor. Cızırdatıyor. Bir yiyelim bakalım ya. Güzele benziyor. Şunun üzerindekini hala anlamış değilim ya ne olduğunu. Çok saçma sapan bir şey. Böyle şey gibi kırıntı oluyor ya böyle. Ne bir kağıt var böyle şey paketlerine kullandıkları kırpık kağıt. Aynı onun gibi bir şey. <laughs> İsim ne kardeşim?
Merhaba. Cihun.
Ceyhun.
Evet, Cihun diyor.
Ya ben şimdi burada tavuk bekliyorum. Kendi kendime de konuşuyorum. Ulan diyorum şunun üstündeki ne olduğunu anlamadım falan diyorum. Abi dedi o dedi Japon yemeği dedi. Onun dedi üzerindeki dedi kurutulmuş dedi ton balığı dedi. <laughs> Herif de bana diyor bu üstündeki ne diyorum. <laughs> Diyor. Ben hiçbir şey anlamadım ki abi adam dediğinden. Ha dedim tamam dedim.
Bu arada kötüydü ya. Güzel değildi yani. Hayır şey kötüydü. Ahtapot çok azdı içinde.
Evet, Atatürk çok az var.
Küçücük var, evet, evet. Burada mı yaşıyorsunuz kardeşim?
Evet abi, ben İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul'da yaşıyorsun. Sen nerelisin normalde?
Ben Koreliyim.
Ha öyle mi? Hanımefendi de burada eşi oluyormuş kendisi. <laughs> Güzel Türkçe konuşuyorsun ama.
Teşekkür ederim.
Kaç yıl oldu Türkiye'de?
Türkiye'de artık 3 yıl oldu.
Bayağı kapmışsın ya Türkçeyi. Bayağı iyi konuşuyorsun yani. Bakalım bunlar güzel olacak inşallah.
그냥.
Abim yine pürmüzle çalışmalarını yapıyor. Artık dedim ki biraz az acılı olsun dedim. Çünkü hakikaten acı yemekten bıktım artık yani. Ama mangaldan çok pürmüz de yapıyor ya. Öyle mangala çok güvenmiyor galiba. Pürmüzle hızlandırayım mevzuyu diyor. Alevli malevli bir şeyler şöyle. Oh mis. Merhaba. Merhaba, merhaba. <laughs> Öyle bir standa denk geldik ki herkes Türkçe biliyor arkadaş. O da fena değil. Hatta güzel diyebilirim ama bir sorun var. Kore'de insanlar tavuğun kıkırdaklarını çok seviyorlar. Ben sevmiyorum. Genel olarak tavuk sevmiyorum zaten de. Kıkırdağına hiç katlanamam yani. Ama kıkırdaksız yerleri güzel olmuş gerçekten. Kötü diyemem. İyi de pişirmiş, suyu da içinde kalmış. Fena değil. Ha, buraya özgü bir şey değil tabii. Yerellerin belki geldiği, belki geldiği, ama turistlerin full geldiği bir yer. O yüzden yani çok yerellere hitap eden bir yer değil. Yerel hatta bence buraya gelmez bile yani. Kapısından geçmez. Efendim umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Sizlere bugün Seul'ün göbeğinde Myeongdong'da şöyle güzel bir sokak lezzetleri çekeyim istedim. Çünkü benim de çok sevdiğim bir şey hakikaten. Ya yemek olsun da ne olursa olsun kafası. Ama halen insanlar geliyor ve hala da kalabalık çoğalıyor. Güzel de bir yer, keyifli de bir yer. Yemeğin dışında alışveriş için de çok güzel bir yer tabii. Ama dediğim gibi turistik. Umarım video hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Başta da söylediğim gibi eller beğen butonuna mutlaka gitsin. Videoyu beğenmeyi unutmayalım efendim. En kısa zamanda yeni videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.